Nurettin Taşkın Tapu Akademi kanalımda merhaba arkadaşlar. Bu videomun konusunu apartman yönetimi ve site yönetimi oluşturacak. Apartman ve site yönetimi konusunda ilk yayınladığım videoda şunu söylemiştim. Bu alan her geçen gün yeni yeni gelişmelere uğrayan ve daha yeni gelişmelerin olabileceği bir alan. Bu nedenle sorunları, problemleri her geçen gün çok daha içinden çıkılmaz hale gelen bir alan demiştim. Onun için apartman ve site yönetimleriyle ilgili anlatımları tek bir video konusu yaparak bu konuda düşünce belirtmek ihtiyacı olan insanlara çok fazla yardımcı olmayabilir. Bu nedenle ben bunu bir seri olarak düşündüm. Yani apartman ve site yönetimi konusunda birden fazla video hazırlayarak insanların ihtiyaç duyduğu bilgileri genel hatlarıyla sunabilmeyi doğru olduğunu düşündüm. Bu videomda bu serinin ikinci videosu olacak. Daha beşinci videoya kadar devam edecek olan bu seri ilerleyen süreçte daha farklı konuları ele alıp inceleyecek. Çok ayrıntıya girmeden meseleye hemen alt başlıklarıyla bugünkü videonun konusu olan sorunları ele alıp incelemeye, anlatmaya başlayalım isterseniz. Birinci alt başlığımız kat malikleri kurulu kararı olsun. Bu cümle birçoğumuza belki yabancı gelebilir. Ama bunun hayat içerisindeki karşılığı şudur. Apartman Genel Kurulu veya site genel kurulu yapılacak diye bir şey duyduğumuzda kat malikleri genel kurulu veya kat malikleri kurulu yapılacağını anlamanız gerekir. Birinci videomda da söylediğim gibi bu konunun temel dayanağı ve çözüm yollarını öneren tek kanun altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu. altı yüz otuz dört sayılı Kat Mülkiyeti Kanunu'nun farklı maddelerinde apartman ve site yönetimleriyle ilgili yapılması gerekenler ayrı ayrı ele alınıp bu konuda hükümler konulmuş. Kat Malikleri Kurulu ile ilgili ayrıntılar da bu yasanın otuz ikinci maddesinde var. Yani Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz ikinci maddesinde Kat Malikleri Kurulu nasıl toplanır, ne yapar, bunun amacı nedir sorusunun yanıtları var. Yasaya göre Kat Malikleri Kurulu'nun temel görevi şu: o binada, ana yapıda ya da binalar topluluğu olan sitede yaşayan kat maliklerinin birebir kendileri arasındaki sorunların çözümünde, yani o binanın, o ana yapının ya da yapıların yönetiminde kullanılmasında sorun çıkması halinde kat malikleri arasında kendi aralarındaki sorunların çözümü veya kat malikleri ile yönetim, yönetici arasındaki sorunlar, yönetici ile denetleyiciler arasındaki sorunlar gibi sorunların çözüm alanı, çözüm yeri kat malikleri kuruludur der. Yasaya göre kat malikleri kurulu bu tür sorunların çözümü için karar alır ve bunun uygulanmasını emreder. Şimdi durum böyle olunca kat malikleri kurulu kararı alınır. Sorunların çözümü için öneriler geliştirilir ama bu kararlar ne olur, ne yapılır? Her şeyden önce bu kat malikleri kurulunun almış olduğu kararlar bağlayıcıdır. Bunun uygulayıcısı alt maddelerde sıralayacağız bunu. Uygulayıcısı da yönetici veya yönetim kurulu üyesi olan insanlardır. Kat malikleri kurulunda alınmış olan kararlar noter tarafından birinci sayfasından son sayfasına kadar mühürlenerek imzalanmış olan deftere tescil edilir, yazılır. Yani o deftere kaydedilir. Bu zorunlu bir şeydir. Kat malikleri kurulu kararını yönetim veya yöneticiler deftere kayıt etmek zorundadır. Kat malikleri kurulu bir karar aldı diyelim. Bu karar o yöneti kat malikleri kuruluna katılmış olan kat malikleri tarafından tek tek imzalanır. Eğer bu alınmış olan karara itirazı olan varsa buna itirazını da izah ederek, aykırılığını da izah ederek, şerh düşerek imza altına alır. Kat malikleri kurulu alınacak olan kararlarla ilgili söyleyebileceğimiz özet bilgi bu. Bir diğer konumuz da kat malikleri kurulu kararlarına karşı dava açma hakkıdır. Şimdi kat malikleri kurulunda karar alındı. Bu kararların uygulanması olmazsa olmaz diye bir kural yok. Kat malikleri içerisinde gerek toplantıya katılan, gerekse o genel kurula yani kat malikleri kuruluna katılmamış olan kat malikleri tarafından buna itiraz edilebilir. Alınmış olan kararların yanlış olduğunu, bunu uygulamanın ana yapıya veya ana yapılar topluluğu olan sitenin geneline zarar vereceğini düşünüyor olabilir. Bu durumda kat maliklerinin kat malikleri kurulunda alınmış olan kararlara itiraz hakkı var. Bu da yine Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz üçüncü maddesinde düzenlenmiş. Eğer bir kat maliki kat malikleri genel kuruluna katılmış, orada alınmış olan karara itiraz ederek itiraz gerekçesini yazarak imza altına almışsa bu kararı, karar tarihinden itibaren bir ay içerisinde o ana yapının veya sitenin bulunduğu yerin sulh hukuk hakimliğine alınmış olan bu kararın iptali için dava açma hakkına sahip.
Bir başka itiraz hakkı da o genel kurula katılmamış, o karara imza atmamış ama alınmış olan bu kararın yanlış olduğunu düşünen kat maliklerinden herhangi birisi veya birkaçı yine o yerin sulh hukuk hakimliğine en geç altı ay içerisinde, yani genel kurulda, kat malikleri kurulunda karar alma tarihinden itibaren en geç altı ay içerisinde alınmış olan o kararın iptal edilmesi için dava açma hakkına sahiptir. Bir başka dava açma hakkı da şudur. Kat maliklerinden bir veya birkaçı, diğer kat maliklerinden bir veya birkaçının bir takım sorumluluklarını yerine getirmemesi, yapmaması nedeniyle kendisinin zarara uğradığını, bağımsız bölümünün bu konuda zarar gördüğünü düşünüyorsa yine aynı şekilde kat malikleri genel kurulun kararına falan gerek görmeden birebir bireysel olarak ilgili sulh hukuk mahkemesine bu konuda dava açarak zararının tazmini ve bu sürecin durdurulması için gerekli tedbirin alınması mahkemenin yani hakimin bu işe müdahalesini talep edebilir. Diğer bir başlığımız, başlan, alt başlığımız da yöneticinin görevleri olsun. Bu çok tartışılan, çoğu zaman bir yığın sorunlara neden olan bir konu. Yani birçok apartmanlarda, tek tek apartmanlarda veya apartmanlar topluluğundan oluşan çok geniş bir yaşam alanı haline dönüşmüş olan sitelerde de yönetici veya yönetim kurulu ile kat malikleri arasındaki sorunlar hiç bitmez. Sürekli bu konuda yeni tartışmalar, yeni sorunlar ortaya çıkar. Yargıya intikal eden yığınla da bu konuda dava olur. Burada bilinmesi gereken bir şey var. Bu konuda da yöneticilerin veya yönetim kurulunda görev alan insanların yetkilerini, görevlerini belirleyen altı yüz otuz dört sayılı yasadır. altı yüz otuz dört sayılı yasanın otuz beşinci maddesinde bu konuda çok açık yönetici görevlerini tanımlayan hükümler vardır. Bunun için meseleye şöyle bakmakta yarar var. Her şeyden önce, önceki videomda da bahsetmiştim. Kat irtifakı veya kat mülkiyeti kurulacağı zaman tapu müdürlüğüne sunulması zorunlu olan bir plan var. Yönetim planı. Bu yönetim planı genellikle piyasada böyle matbu olarak hazırlanmış örnekleri de var olan bir şey. Ama bazen apartman veya site sahipleri, kat malikleri kendi aralarında yasal gerekçeleri de dikkate alarak yönetim planları hazırlayabilirler. Yönetim planının temel, çok temel bir görevi var. Ve kat irtifakı veya kat mülkiyeti kurulurken yasaya göre zorunlu olarak sunulması gereken bir belge, bir plan bu. O görev de şu.
Özellikle yönetici seçilecek insanların, yönetici olacak olan insanların o binanın ya da o binalar topluluğu olan sitenin genel yapılarının, ana yapılarının kullanımını, yönetilmesini, ortak giderlerinin tespit edilmesini, genel giderlere katılımı ve benzeri bir yığın ayrıntıyı tek tek maddeler halinde sıralayan, buna çözüm önerileri öneren bir plan. Onun için apartman veya site yöneticisi olacak olan insanların apartman veya site yöneticisi olmayı düşündükleri yerde yönetici olmadan önce bakmaları gereken en temel kaynak o binanın veya o sitenin kat irtifakı kurulurken tapu müdürlüğüne sunmuş olan yönetim planıdır. Çünkü yönetim planı bütün kat malikleri tarafından da mutlaka imza edilmelidir. Bir tek eksik imza ile bile o evrak, o plan kabul edilmez. Durum böyle olunca önce o yönetim planına bakacaklar. Yönetim planında kararlaştırılmış olan kararların dışında kendisine yasal olmayan, o yönetim planının da içeriği dışında kalan görevler tanımlayarak yeni görevler tayin etse bile bu görevleri de yetkileri de sorumlulukları da geçersiz, hukuken karşılığı olmayan kararlar olur. Onun için yönetime aday olan, yöneticiliğe aday olan insanlar önce yönetim planlarını mutlaka incelemek zorundadırlar. Eğer yönetim planlarında aksine hüküm yoksa yöneticilerin yapması gereken konular yasanın otuz beşinci maddesinde alt alta sıralanmış. Ben bu konuda farklı bir şey söylememek için ezberimden şeyleri aktarmaktansa not aldığım şeylere dayanarak birebir onları aktarmak istiyorum. Şimdi birincisi kat malikleri kurulunca alınan kararları uygulamak. Yani yönetici veya yönetim kurulunda görev alan insanlar kat malikleri kurulunca alınmış olan kararları uygulamak zorundadır. Birinci görevi budur. İkincisi, ana gayrimenkulün gayes, gayesine uygun olarak kullanılmasını sağlamak, bu konuda tedbir almak. Bakımını, onarımını, tamir edilmesi gereken yerlerin tamirini ve benzeri şeyleri yapabilmek için gerekli tedbirleri almak. Üçüncüsü, ana gayrimenkulün sigorta edilmesiyle, ettirilmesiyle ilgili bir genel kurul kararı var ise bunun gereğini yapmak. Dördüncüsü, ana gayrimenkulün genel yönetim işleri, onarım, temizlik, asansör, kalorifer, sıcak ve soğuk sistemleriyle ilgili işleri takip edip gereğini yapmak. Beşincisi, ana gayrimenkulün yönetimi ile ilgili bütün ödemelerin kabulü, ve borçların ödenmesi görevini yerine getirmek. Yani ödemeleri kabul edecek, o ana genel giderlerle ilgili, ortak giderlerle ilgili ana gayrimenkulün bütün borç ve giderlerinin karşılanması sorumluluğunu da yerine getirecek. Altıncı, kat mülkiyetine ilişkin borç ve yükümlülüklerini yerine getirmeyen, tekrar ediyorum, kat mülkiyetine ilişkin, yani kat maliki olmaktan kaynaklı borç ve yükümlülüklerini yerine getirmeyen kat maliklerine karşı dava açma, icra takibi yapma gibi konuları takip edip gereğini yapmak zorundadır. Yedinci, topladığı para ve avansları belli bir bankada bir hesap açarak sitenin ya da apartmanın hesabı adı altındaki bu hesapta toplayıp oradan takibini sağlamak, oradan ödemelerini veya birikimini sağlamak. Bu onun temel görevidir. Sekizinci şey, kat malikleri kurulunun toplantısına karar verebilmek için çağrıda bulunmak. Yani ihtiyaç doğmuş veya normal sürecinde kat malikleri kurulunun toplantısını, çağrısını yapma yetkisi yönetime ait. Bu sıraladığım, sekiz maddede sıraladığım, içerisine bir yığın şey daha katabileceğimiz maddeler yasanın ilgili maddesinde, yani Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz beşinci maddesinde sıralanmış olan temel görevler. Bu görevler eğer aksine yönetim planında karar yoksa bütün yönetici veya yönetim kurulunda görev almış olan insanların yapması gereken şeyler. Bir diğer alt başlığımız da defter tutulması ve belgelerin saklanması konusu olsun. Bu da yine Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz altıncı maddesinde çok açık bir biçimde belirtilmiş. Bu maddeye göre defterin tutulması, evrakların saklanması konusunda çok açık hükümler var. Yönetici kat malikleri kurulu kararlarını, protokolleri, yapılan ihtarları, tebligatların özetini mutlaka deftere kayıt etmeli. Yani noterin imzalayıp mühürlediği o deftere tarih sırasına göre kayıt etmeli ve onları saklamak zorunda. Bunları saklamazsa, onları kayıt etmezse yasada kendisine verilmiş olan görevleri yerine getirmeyen, onu kötüye kullanan insan konumuna düşer. Sonuçta da Kat Mülkiyeti Kanunu'nun otuz üçüncü maddesinde belirlenmiş olan cezalarla cezalandırılması kaçınılmaz olur. Bu konuyu burada toparlayıp sonuçlandırmak istiyorum. Daha çok bu Kat Malikleri Kurulu, bu kurulda alınan kararlar, o kararların neleri ne kadar etkilediğini anlatmak için bu videomun konusunu oluşturmaya çalıştım. İzlediğiniz için teşekkür ederim.